Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin, Güvenlik Konseyi'ni topluyor, Kırım Köprüsü saldırısının arkasında Ukrayna var. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yarın Güvenlik Konseyi'ni toplayacağı açıklandı. Öte yandan Putin, Kırım Köprüsü'nde yaşananları, Rusya'nın kritik derecedeki önemli bir tesisine yönelik terör saldırısı olarak tanımladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kırım Köprüsü'nü hedef alan patlamadan 2 gün sonra Güvenlik Konseyi'ni toplama kararı aldı. Kremlin'den yapılan açıklamada, Putin, Güvenlik Konseyi'nin daimi isimleriyle toplantı yapacak denildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kırım Köprüsü'nde gerçekleşen patlamaları, Rusya Federasyonu'nun kritik derecedeki önemli bir tesisine yönelik terör saldırısı olarak tanımladı. Putin, söz konusu saldırıları Ukrayna gizli servisleri tarafından organize edildiğini kaydetti. Kırım Köprüsü'ndeki patlama şüphesiz bir terör saldırısıdır. Hedef, Rusya'nın hayati altyapısını yok etmek. Olayın failleri, Ukrayna istihbarat servisleridir. Putin'le bir araya gelen Rusya Soruşturma Komitesi Başkanı Alexander Bastrykin de Kırım Köprüsü'ne saldırı, Ukrayna istihbarat servisleri tarafından hazırlandı ve gerçekleştirildi. Bazı Rus vatandaşları ve yabancı ülkeler, terör saldırısının gerçekleştirilmesine yardım etti. Patlamayı gerçekleştiren tırın rotasına belirledik: Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, Kuzey Osetya ve Krasnodar. FSB görevlileri, terör saldırısının faillerini tespit etti, dedi.